Toplantılarınızı, eğitimlerinizi, seminerlerinizi, açılışlarınızı, hatta maçlarınızı sosyal medya hesaplarınız üzerinden canlı yayınlamak istemez misiniz? İster tek kamera, ister on kamera, profesyonel reji sistemiyle sizin logonuz, sizin görsellerinizle Türkiye'nin her yerinden canlı yayın hizmeti almak için arayın. A G B Medya sıfır üç yüz on iki dokuz yüz on bir on iki otuz dört. Toplantılarınızı, eğitimlerinizi, seminerlerinizi, açılışlarınızı, hatta maçlarınızı sosyal medya hesaplarınız üzerinden canlı yayınlamak istemez misiniz? İster tek kamera, ister on kamera, profesyonel reji sistemiyle sizin logonuz, sizin görsellerinizle Türkiye'nin her yerinden canlı yayın hizmeti almak için arayın. A G B Medya sıfır üç yüz on iki dokuz yüz on bir on iki otuz dört. Toplantılarınızı, eğitimlerinizi, seminerlerinizi, açılışlarınızı, hatta maçlarınızı sosyal medya hesaplarınız üzerinden canlı yayınlamak istemez misiniz? İster tek kamera, ister on kamera, profesyonel reji sistemiyle sizin logonuz, sizin görsellerinizle Türkiye'nin her yerinden canlı yayın hizmeti almak için arayın. A G B Medya sıfır üç yüz on iki dokuz yüz on bir on iki otuz dört. Toplantılarınızı, eğitimlerinizi, seminerlerinizi, açılışlarınızı, hatta maçlarınızı sosyal medya hesaplarınız üzerinden canlı yayınlamak istemez misiniz? İster tek kamera, ister on kamera, profesyonel reji sistemiyle sizin logonuz, sizin görsellerinizle Türkiye'nin her yerinden canlı yayın hizmeti almak için arayın. A G B Medya sıfır üç yüz on iki dokuz yüz on bir on iki otuz dört. Toplantılarınızı, eğitimlerinizi, seminerlerinizi, açılışlarınızı, hatta maçlarınızı sosyal medya hesaplarınız üzerinden canlı yayınlamak istemez misiniz? İster tek kamera, ister on kamera, profesyonel reji sistemiyle sizin logonuz, sizin görsellerinizle Türkiye'nin her yerinden canlı yayın hizmeti almak için arayın. A G B Medya sıfır üç yüz on iki dokuz yüz on bir on iki otuz dört.
Toplantılarınızı, eğitimlerinizi, seminerlerinizi, açılışlarınızı, hatta maçlarınızı sosyal medya hesaplarınız üzerinden canlı yayınlamak istemez misiniz? İster tek kamera, ister on kamera, profesyonel reji sistemiyle sizin logonuz, sizin görsellerinizle Türkiye'nin her yerinden canlı yayın hizmeti almak için arayın. A G B Medya sıfır üç yüz on iki dokuz yüz on bir on iki otuz dört. Toplantılarınızı, eğitimlerinizi, seminerlerinizi, açılışlarınızı, hatta maçlarınızı sosyal medya hesaplarınız üzerinden canlı yayınlamak istemez misiniz? İster tek kamera, ister on kamera, profesyonel reji sistemiyle sizin logonuz, sizin görsellerinizle Türkiye'nin her yerinden canlı yayın hizmeti almak için arayın. A G B Medya sıfır üç yüz on iki dokuz yüz on bir on iki otuz dört. Toplantılarınızı, eğitimlerinizi, seminerlerinizi, açılışlarınızı, hatta maçlarınızı sosyal medya hesaplarınız üzerinden canlı yayınlamak istemez misiniz? İster tek kamera, ister on kamera, profesyonel reji sistemiyle sizin logonuz, sizin görsellerinizle Türkiye'nin her yerinden canlı yayın hizmeti almak için arayın. A G B Medya sıfır üç yüz on iki dokuz yüz on bir on iki otuz dört. Toplantılarınızı, eğitimlerinizi, seminerlerinizi, açılışlarınızı, hatta maçlarınızı sosyal medya hesaplarınız üzerinden canlı yayınlamak istemez misiniz? İster tek kamera, ister on kamera, profesyonel reji sistemiyle sizin logonuz, sizin görsellerinizle Türkiye'nin her yerinden canlı yayın hizmeti almak için arayın. A G B Medya sıfır üç yüz on iki dokuz yüz on bir on iki otuz dört. Toplantılarınızı, eğitimlerinizi, seminerlerinizi, açılışlarınızı, hatta maçlarınızı sosyal medya hesaplarınız üzerinden canlı yayınlamak istemez misiniz? İster tek kamera, ister on kamera, profesyonel reji sistemiyle sizin logonuz, sizin görsellerinizle Türkiye'nin her yerinden canlı yayın hizmeti almak için arayın. A G B Medya sıfır üç yüz on iki dokuz yüz on bir.
Geliyor Akşener, geliyor Akşener, geliyor Akşener yüreğiyle Akşener geliyor. Geliyor Akşener, geliyor Akşener, Türkiye'yi kurtarmaya Akşener geliyor. Geliyor Akşener, geliyor Akşener, geliyor Akşener yüreğiyle Akşener geliyor. Geliyor Akşener, geliyor Akşener, Türkiye'yi kurtarmaya Akşener geliyor. Sevgi ile çıktık biz bu yollara, bayrak aşkı ile sizlere geldik.
El ele, kol kola, omuz omuza, Atatürk yolunda
iyiler geliyor. Geliyor Akşener, geliyor Akşener, geliyor Akşener yüreğiyle Akşener geliyor. Geliyor Akşener, geliyor Akşener, Türkiye'yi kurtarmaya Akşener geliyor.
Geliyor Akşener, geliyor Akşener, geliyor Akşener yüreğiyle Akşener geliyor. Geliyor Akşener, geliyor Akşener, Türkiye'yi kurtarmaya Akşener geliyor. Sevgi ile çıktık biz bu yollara, bayrak aşkı ile sizlere geldik.
El ele, kol kola, omuz omuza, Atatürk yolunda.
Geliyor Akşener, geliyor Akşener, geliyor Akşener yüreğiyle Akşener geliyor. Geliyor Akşener, geliyor Akşener, Türkiye'yi kurtarmaya Akşener geliyor.
Bayrak aşkı ile sizlere geldi.
El ele, kol kola, omuz omuza, Atatürk yolunda iyiler geliyor.
Gidiyor Akşener, gidiyor Akşener, gidiyor Akşener yüreğiyle Akşener geliyor. Geliyor Akşener, geliyor Akşener, Türkiye'yi kurtarmaya Akşener geliyor. Karanlıktan aydınlığa çıkmanın zamanı, değişmenin tam vakti, yaşa bu anı.
İyiliğe, doğruluğa, omuz omuza, Atatürk yolunda
iyiler geliyor. Gidiyor Akşener, gidiyor Akşener, gidiyor Akşener yüreğiyle Akşener geliyor. Geliyor Akşener, geliyor Akşener, Türkiye'yi kurtarmaya Akşener geliyor. Gidiyor Akşener, gidiyor Akşener, gidiyor Akşener yüreğiyle Akşener geliyor. Geliyor Akşener, geliyor Akşener, Türkiye'yi kurtarmaya Akşener geliyor, Akşener geliyor. Gidiyor Akşener, gidiyor Akşener, gidiyor Akşener yüreğiyle Akşener geliyor. Geliyor Akşener, geliyor Akşener, Türkiye'yi kurtarmaya Akşener geliyor.
Sevgi ile çıktık biz bu yollara, bayrak aşkı ile sizlere geldik.
El ele, kol kola, omuz omuza, Atatürk yolunda iyiler geliyor.
Gidiyor Akşener, gidiyor Akşener, gidiyor Akşener yüreğiyle Akşener geliyor. Geliyor Akşener, geliyor Akşener, Türkiye'yi kurtarmaya Akşener geliyor. Karanlıktan aydınlığa çıkmanın zamanı, değişmenin tam vakti, yaşa bu anı.
İyiliğe, doğruluğa, omuz omuza, Atatürk yolunda iyiler geliyor.
Gidiyor Akşener, gidiyor Akşener, gidiyor Akşener yüreğiyle Akşener geliyor. Geliyor Akşener, geliyor Akşener, Türkiye'yi kurtarmaya Akşener geliyor. Gidiyor Akşener, gidiyor Akşener, gidiyor Akşener yüreğiyle Akşener geliyor. Geliyor Akşener, geliyor Akşener, Türkiye'yi kurtarmaya Akşener geliyor, Akşener geliyor. Gidiyor Akşener, gidiyor Akşener, gidiyor Akşener yüreğiyle Akşener geliyor. Geliyor Akşener, geliyor Akşener, Türkiye'yi kurtarmaya Akşener geliyor.
Burada önemli olan nokta iş gücünden çıkışlar ve salgından da önce çıkıyor. bir nokta altı milyon kişi iş gücünden çıkmış son bir sene içerisinde. Dolayısıyla işsizlik rakamlarına bakıp e, problemle ilgili bir e, kanıya varmak e, yanıltıcı oluyor. bir nokta altı milyon kişinin iş gücünden çıktığı bir e, ülkede e, bizim e, yapısal problemlere daha fazla odaklanmamız gerekiyor. Bir başka problem de tabii genç işsizlik. E, baktığınız zaman hem resmi genç işsizlik hem de iş bulmaktan ümidini kaybetmişlerin oranı yüzde kırk. Dolayısıyla Türkiye'de gençlerimizin yüzde kırkı hem resmi olarak işsiz hem de iş bulmaktan ümidini kaybetmiş durumda. Üçte biri de ne bir eğitim kurumuna devam ediyor ne de ne de okuyor, ne de çalışıyor. Şimdi baktığınızda bütün bunları zaten hepimiz görüyoruz. Burada sizlerle yayın yaptığımız yerden görüyoruz. Sizler oturduğunuz mahalleden görüyorsunuz. Bunları sizlere uzun uzun anlatabiliriz. Problemlerin derinlerinden bahsedebiliriz. Fakat bizim burada daha fazla yapmak istediğimiz şey İYİ Parti hangi çözüm önerilerini getirecek? Bu bizim çok önemsediğimiz şeylerden bir tanesi. Gördüğümüz dört tane problem var. Bu dört tane problemin ilki biraz önce bahsettiğim gibi bir türlü istihdam yaratamayan, özel sektörünün bir türlü işsizliğe çare bulamadığı bir ekonomi yapıdan bahsediyoruz. Size bir örnek vereyim. Türkiye'de son beş altı sene içerisinde toplam istihdamın içerisinde kamunun payı yüzde on dokuz nokta dokuzdan yüzde yirmi altıya çıkmış. Yani bu kabaca şu anlama geliyor. Türkiye'de son altı sene içerisinde neredeyse bütün istihdamı kamu e, çok da liyakat kriterini gözetmeden yaratmış gibi duruyor. Bu önemli. E, Peki bizim buna çözümümüz ne? E, İYİ Parti iktidara geldiği zaman biz e, bu istihdam sorununu nasıl çözeceğiz? İlk önce bütün bulgular şunu gösteriyor ki Türkiye'de istihdamı genç şirketler yaratıyor. Bizim önceliğimiz burada genç ve küçük ölçekli şirketlere daha fazla teşviklerde, desteklerde öncelik vermek ve bu şirketleri üzerinden büyütmek. Orta ölçekli, büyük ölçekli şirketlere baktığınız zaman onların daha çok verimlilik üzerinden ekonomiye katkıda bulunduğunu görüyorsunuz. Bizim burada iş, İYİ Parti olarak en temel Önceliğimiz genç şirketleri desteklemek, daha olgunlaşmış şirketlerin de verimliliklerini artırmak için gerekli altyapıyı sağlamak. İkinci nokta beceri uyumsuzluğu. Beceri uyumsuzluğuna baktığımız zaman şöyle ifade edebiliyoruz. Türkiye'de iş dünyasının istediği nitelikli iş gücünü bir türlü sağlayamayan eğitim kurumları var. Ama işe biraz da tersinden bakmak gerekiyor. Tersinden baktığımız zaman şunu görüyorsunuz. Bizim başarılı mezunlarımız da iş hayatına atıldıkları zaman beklediklerinin çok altında ücretler alıyorlar. İş dünyasının durumundan ötürü ve sonrasında beyin göçü gerçekleşiyor. Bunu mutlaka çözmemiz gerekiyor ve nasıl çözeceğiz? Burada mutlaka mesleki eğitimi, yüksek öğrenimi iş dünyasının ihtiyaçlarıyla entegre olarak ve iş gücünün verimliliği artırıp ücretleri artırarak çözmeye çalışıyoruz. Üçüncü problemimiz hepimizin bildiği sanayi dört sıfırın iş gücüne etkisi. Gördüğümüz şey şudur: İmalat sanayinin istihdam kapasitesi giderek düşüyor. Üretim yapısının giderek daha fazla sermaye yoğun olmasından dolayı imalat sanayinin önümüzdeki dönemlerde daha fazla istihdam çekeceğini düşünüyoruz. E, tarımda da aynı şey olduğu için geri hizmetler sektörü kalıyor. Bizim İYİ Parti olarak çözüm önerimiz şudur. Hizmetler sektöründe bir çalışanın bütün kariyeri boyunca iki üç tane farklı mesleği aynı yetkinlikte yapabileceğini sağlayacağımız bir mesleki eğitim programı sağlamak istiyoruz. Dördüncü problem, istihdamda gördüğümüz dördüncü problemse mülteci problemi. Göz ardı etmemek gerekiyor. Türkiye'de üç buçuk milyon mülteci var. Bu mültecilerin özellikle niteliksiz iş gücüne ve kadın istihdamına olumsuz etkilerini biliyoruz. Türkiye'nin mutlaka ama mutlaka çok etkili bir mülteci politikasını bir an önce hayata geçirmesi lazım. Bunun toplumsal ve iktisadi etkilerini biz daha fazla görmeden. İkinci gündem maddemiz enflasyon. Bugün enflasyonun yüksek olduğunu söylememize gerek yok. Size sadece bir örnek verecek olursak, Türkiye'nin aynı ligde yer aldığı gelişmekte olan ülkeler arasında Türkiye'nin enflasyonu o ülkelerin enflasyonu üç katı. Dolayısıyla açıklanan haliyle bile Türkiye'de oldukça yüksek enflasyon oranı var ve bu vatandaşımızı da oldukça olumsuz etkiliyor. Çok temel bir sebepten dolayı gelir dağılımını bozuyor. Enflasyon ana dinamiklerine baktığınız zaman Türkiye'de açıklanan gıda enflasyonu bile yüzde on beş. Ve baktığınızda şimdi bizi buradan dinleyen e, vatandaşlarımıza baktığınız zaman bir sene içerisinde e, gıdanın yüzde on beşten daha fazla artacağını söyleyeceklerdir. Buradaki temel nokta şu: enflasyonu düşürmek için çok sağlam bir irade lazım. Beklenti yönetimini iyi e, ayarlamak gerekiyor. Ama her şeyden önce gıda fiyatlarını bizim mutlaka kontrol altına almamız gerekiyor. Bugün size e, harika bir köyden sesleniyoruz. E, burada çiftçilerle sabahtan beri sohbet ediyoruz. İşte mesela süt fiyatlarına baktığınız zaman aynı problemi görüyorsunuz. Türkiye'de koordinasyonsuzluktan dolayı ve e, tarım politikalarının bir türlü Başarılı bir şekilde yürütülememesinden dolayı süt üreticisi oldukça zor durumda. Çok temel bir sebebi var. Her ne kadar karar alıcılar, iktidar kura bakmıyorum dese de süt maliyetlerinin, üretim maliyetlerinin çok arttığını biliyoruz. Bu üretim maliyetlerini çiftçi fiyatına yansıtamıyor. Çiftçi binbir zorlukla hayvanı büyütüyor, sağıyor, her türlü riski göz önüne alıyor. Kura bağlı olarak yem maliyetlerinde inanılmaz bir artış var. Ama sonra gelin görün ki çiftçiye biz o sütün fiyatını belirleme yetkisini vermiyoruz. Belirleme hakkını vermiyoruz. İlgili paydaşların olduğu Ulusal Süt Konseyi var. Ulusal Süt Konseyi'nde de artık ellerinden referans fiyat tavsiyesi ellerinden alındığı için onların da çok fazla bir etkisi kalmadı. Dolayısıyla Gıda Komitesi süt fiyatlarını belirliyor ve burada baktığınız zaman da Gıda Fiyat Komitesi gıda enflasyonu daha fazla yukarı çıkmasın diye referans fiyatı devamlı aşağıya, aşağıda tutuyor. Ve ondan sonra da çiftçiye ne zaman ödeyeceği belli olmayan kırk kuruşluk bir indirimle bu problemi çözmeye çalışıyor. Burada çok temel bir problem var. O zaman da çiftçimiz ne yapıyor? Üretim maliyetleri çiğ süt fiyatını geçtiği için şunu görüyoruz. Çiftçi artık süt üretmeyi bırakıyor ve süt üretmek yerine gidip o hayvanını kesiyor, ineğini kesiyor. Bu da bizi şöyle bir noktaya getiriyor. Biz giderek çiftçimizin hayvancılıktan çıktığı, süt üretiminin biraz önce bahsettiğim koordinasyon problemlerinden dolayı, yapısal problemlerden dolayı azaldığı bir noktaya geliyoruz. Ama sorun sadece bu kadar da basit değil. Süt, yumurta, et fiyatlarına baktığınız zaman bunu aynı zamanda bir kalkınma problemi olarak görmemiz gerekiyor. İYİ Parti'nin buradaki duruşu oldukça net. Bizim çocuklarımızın protein değeri yüksek, e, sağlıklı beslenmeleri gerekiyor. Bütün çalışmalar şunu gösteriyor. E, akademik gelişiminiz, fiziksel yetkinliğiniz daha iyi beslenmeyle artıyor. O yüzden biz burada gıda fiyatlarını sadece bir halkın karşılaştığı enflasyon olarak görmüyoruz. Bu bizim için çok önemli bir kalkınma problemi. Bu bizim için çok önemli bir eğitim problemi. O yüzden de bizim buradaki İYİ Parti olarak e, önerimiz bu tür stratejik ürünlerde e, fonları devreye sokmak, süt fonunu, yumurta fonunu devreye sokmak ve bu fiyat artışlarını e, dengeleyebilmek için, fiyat hareketliliğini dengeleyebilmek için bu fonu kullanmak ve çiftçiyi de daha fazla mağdur etmemek. Gündemin üçüncü maddesi de tabii ki dış ticaret ve rekabetçilik. Yeni ekonomi programı açıklandığından beri bu çok fazla konuşulan noktalardan bir tanesi. Ama geçen hafta açıklanan dış ticaret verilerine baktığımız zaman dış ticaret açığının hala yüksek olduğunu görüyoruz ve çok değersiz Türk lirasına rağmen. Dolayısıyla orada bir şey yanlış gidiyor. Yani Türk lirasının değerini kaybederek siz küresel ölçekte rekabetçiliği bir yere kadar sağlayabiliyorsunuz ve bunun toplumsal maliyeti oldukça yüksek.
E, baktığınız zaman dış ticaret açığımız Türk lirasının belki de en değersiz olduğu dönemlerde önemli ölçüde artmış durumda. E, dolayısıyla bizim e, Türk lirasının değerini düşük tutarak bir rekabet öyküsü yazmamız, bir rekabet kurgusu yapmamız çok gerçekçi değil. O yüzden burada rekabetçiliği bizim farklı bir eksende tanımlamamız gerekiyor. Rekabetçiliği bizim iş gücü verimliliği üzerinden tanımlamamız gerekiyor. Rekabetçiliği bizim şirketlerin teknolojik dönüşümleri için gerekli olan yatırımları onlara sağlayacak e, imkanlarla tanımlamamız gerekiyor. Bu açıdan baktığınız zaman e, bizim dış ticaret ve rekabetçilik arasındaki e, bağlantımız sadece Türk lirasının değersizleştirilmesi üzerine değildir. E, son bir noktada tabii şundan bahsetmek gerekiyor. Türkiye'nin altın ithalatı e, çok güncel konulardan bir tanesi. Sayın Bakanımız e, altın ithalatını çıkarttıktan sonra ihracat ithalat dengesine bakmamız gerektiğini söylüyor. Biz aynı kanıda değiliz. Çünkü sonuçta dışarıdan ithal ettiğin altına da bir para ödemek zorundasın. O da ithalat faturasının bir yansıması ve baktığınız zaman aslında o altın ithalatı Türkiye'deki vatandaşın, Türkiye'deki yatırımcının, iş insanının bu ekonomiye itibar göstermemesi, Türk lirasına itibar göstermemesinden dolayı oluyor. Türkiye'de şu anda altına olan talebin çok yüksek olması, altın ithalatının patlaması ve dış ticaret açığının tek başına negatife çevirmesi buradaki Türkiye'deki vatandaşların, şirketlerin ekonomiye ve Türk lirasına olan güvensizliğinden kaynaklanmaktadır. Bu bir türlü bir tür dolarizasyondur. Yani altın ithalatı bir tür dolarizasyondur. İtibarlı bir politikayı tesis edebilirseniz bu dış ticaret kaleminin de bir süre sonra istediğimiz seviyelere geldiğini görürsünüz. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.